Merhaba çocuklar. Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda matematik çalışma kitabımızın ikinci sayfasındaki alıştırmaları yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, yukarıdaki açıklamayı okuyalım. Aşağıdaki 100'e kadar olan doğal sayılar ile ilgili etkinlikleri yapalım. Peki öyleyse hadi 100'e kadar sayılarla ilgili alıştırmalarımızı birlikte yapmaya başlayalım. Evet, burada bir yönerge var. Yönergede diyor ki tablodaki boşlukları doldur. Sayıları belirtilen renge boya. İki şey istemiş bizden. Tablodaki boşlukları doldurmamızı istemiş. Ardından burada belirtilen renklere boyamamızı istemiş. Peki hangi renkler var? Bakın ben kalemlerimi hazırladım. Yeşilim var, sarım var, kırmızım ve mavi renk boya kalemim var. Siz de kalemlerinizi hazırladıysanız bizden istenen ilk yönergeyi cevaplamaya başlayalım. Zaten hepiniz birinci sınıftan 100'e kadar saymayı biliyorsunuz. Hadi birlikte boşlukları dolduralım bakalım. Sizinle hatırlamış olalım. 1, 2, ne gelecek? Sizden duymak istiyorum. Evet, 3, 4, 5, 6, 7. Sıradaki sayımız ne? Tabii ki 8. 9, 10, 11. Ne gelecek? Hadi bakalım düşünelim. 11'den sonra 12. Evet. Bakın çocuklar, sayılar hep sırayla gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. 10'a geldikten sonra 11, 12, 13, 14, 15 hep aynı sırada devam ediyor. Dikkat edin, bu da aklınızda olsun. Öyleyse devam edelim. 13, 14, 15, 16, 17 ne gelecek yine? 18. Harikasınız çocuklar. Hadi devam edelim. 19, 20, 21, 22, 23. Sırada ne var? 20'li sayılardayız ve 23'ten sonra ne geliyor? Haklısınız. 24. Bravo çocuklar, harikasınız. Devam edelim. 25 ve ne geldi? 26. Süper. Devam ediyorum. 27, 28. Sırada ne var? 29. Artık 20'li sayılarım bitmek üzere. Hangi sayıya geliyorum? Evet, biliyorsunuz. 30. Harika. 30'dan hemen en baştan başlıyorum. 31, 32 ne var sırada? Söyleyin bakalım. Harikasınız.
33. Harika. Devam ediyorum. 34, 35, 36 ve ne geldi? Evet, işte burada 37, 38, 39, 40. Artık 40'lı sayılara başlıyorum. Hangi sayıyla başlıyor her zaman? 40'tan sonra ne gelecek? 41, 42, 43 ve ne geldi? 44. Harikasınız. Hadi devam edelim. 45, 46, 47. Sıradaki sayım tahmin edin bakalım. 48. Harikasınız. 49 ve 50'ye geldik bile. Yine 50'den başlıyorum. 51. Ne var sırada? Harikasınız. 52, 53, 54 ve 55. Sonra söyleyin bakalım. Duyamadım. Evet. 56. Harika. Hadi devam edelim. 57, 58, 59 ve 60'a geldik artık. 60'tan devam edelim. 61, 62 ne var sırada? Evet, aferin size. 63, 64, 65, 66, 67, 68 ve ne var? 69. Evet, artık 70'e geçiyoruz. 70 ne gelecek? 71, 72, 73, 74 ne var? Evet çocuklar, 75, 76, 77, 78. Sıradaki sayım 70'lerin son sayısı ne geldi? 79. Evet, artık 80'e geçtim bile. 80, 81, 82. Bravo. 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. 80'ler bitti. Ne gelecek çocuklar? Harika. Duydum. 90. Süpersiniz. Şimdi 90'dan 100'e kadar ilerleyelim bakalım. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97 ve 98. Artık boşluğum kalmadı. Sayıyorum. 99 ve 3 basamaklı en küçük sayım ne geldi? 100. Harikasınız. Şimdi boyalarımı alıyorum.
Önce yeşilimi alayım. Yeşil verilmiş. Sırayla hangi sayıları verdiğini buluyorum. Buradan karelerden o sayıyı bulup yeşile boyuyorum. Hazırsanız başlayalım. 32 bakıyorum. 10, 20, 30, 31, 32. Evet, 32'yi yeşile boyamamı istemiş. Ben de 32'yi yeşile boyuyorum. Boşlukları güzelce dolduruyorum. Çok güzel oldu. Evet, 32 tamam. Sıra geldi 24'e. 10, 20, buradan devam ediyor. 21, 22, 23. Nerede 24? Evet, bizim doldurduğumuz sayı bakın. Buradaymış. Hemen 24'ü de yeşile boyuyorum. Harika. İşte bu kadar. Çok güzel görünüyor. Evet, sıra geldi 45'e. Hemen 40'ları buluyorum. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Evet. 45 de buradaymış. Hadi siz de benimle beraber boyayın. Boyamak çok eğlenceli değil mi çocuklar? Yeşil renk de çok güzel. Evet, harika oldu. 45'e de boyadık. Sıra 89'da. Bakalım neredeymiş 80? Buradaymış. 89 80'lerin son sayısı. 89'u da buldum. Yeşile boyuyorum. Harika. Benden istenen tüm yeşil boyamam gereken sayıları işte boyadım. İşte bu kadar. Sıra sarıya geldi. Hadi sarı rengi alalım. Sarı renkte hangi sayılar var? 8. 8'i bulalım. Nerede 8? İşte burada. Hadi 8'i beraber boyayalım bakalım. Evet, 8'i boyadık bile. Sıra geldi 71'e. 71 neredeymiş, neredeymiş bulalım. İşte burada. 71'i de sarıya boyuyoruz. Harika göründü. Bayıldım. Evet, sıra neye geldi? 95'e geldi. 95 neredeymiş? 90 sonlarda olmalı diye düşünüyorum. Ve hemen 95'i sondan buluyorum. Evet, boyadım bile. Harika. Sıra 67'de. Hemen 67'yi bulalım bakalım. Neredeymiş 67? Buradaymış. Onu da sarıya boyadıktan sonra sarı renge boyayacağım. Alıştırmam bitmiş oluyor. Artık kırmızıya geçebilirim. Aldım bile. Siz de aldınız mı?
Peki 16. Bulalım bakalım 16 neredeymiş? 16 buradaymış. Evet, 16'yı da boyadık. 16 da kırmızı oldu. Harika görünüyor. Evet, sıra 53'te. 53 neredeymiş? Bakın burada. Harikasınız çocuklar. Siz benden daha hızlı buluyorsunuz eminim. Yeter ki doğru renge boyayalım. Alıştırmamız çok eğlenceli. 53'ü de boyadık. Sıra 38'de. Hadi bakalım 38'i de boyayalım çocuklar. Buradaymış 38. Evet, 38 rakamımız işte burada. Hemen 38'i boyuyorum. 38 de tamam. Son sayıma geçtim. 20. Evet, 20'yi de boyuyoruz. İşte burada. Harika. 20 de bittiğine göre artık kırmızı renkle boyayacağım renk kalmadı. Hangi renge geçtim? Mavi. Mavi ile başlayan ilk sayım 5. 5'i boyayalım bakalım. Evet, çok eğlenceli değil mi? Renkler harika. 5 bitti bile. 5'i bitirdik. Sıra 12'de. 12 neredeymiş? Bakın ikinci sırada. Evet. 12'de tamam. Ne var sırada? 44 var. 44'ü de buldum. Yeşil ve mavi yan yana geldi. Güzel bir uyum oldu değil mi çocuklar? Evet, 44 de bitti ve son mavi renk sayımız 96. Nerede olacak? Son sırada olacak 90'lı sayılarım. 96 bu sefer sarıyla mavi bir araya gelmiş oldu. Çok da güzel oldu. Harika. İşte bu kadar.